Herkese yeniden merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer beni ilk kez görüyorsanız ismim Hazal. Bugün size e, fön yapmadan sadece saç düzleştiricisi ve birkaç materyalle birlikte çok güzel ipeksi düzlükte bir e, saç elde etmeyi göstereceğim. Kendi uyguladığım yöntemi göstereceğim size. Lafı fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle duş aldım. E, öncesinde saç kürüyü de yaptım. Yani saçıma bakım yapmaya çalışıyorum. Çünkü şu sıra saçlarım çok fazla dökülüyor. E, ardından duş aldıktan sonra da e, ben genellikle şu şekilde bir keratinli Gliss'in e, saç bakım spreyini uyguluyorum saçıma taramadan önce, tararken. E, şu anda kullanmadım henüz. Bunu düzleştirirken kullanmak istiyorum. Bu dediğim gibi keratin ve durulanmıyor. İkinci olarak da yine e, duştan çıktıktan sonra saçımı düzleştirmeden önce ve düzleştirme esnasında e, saçım kırılmasın ve yanmasın diye de bu şekilde bir yine durulanmayan bakım kremi uyguluyorum. Bu da Bee Beauty'nin. E, bunda da bunun içerisinde de jojoba yağı, marula yağı ve avokado yağı bulunuyor. Bu ikisini kullanıyorum. Ve tek e, yine lazım olacak şeyimiz tarak ve düzleştirici. Hadi başlayalım. İlk olarak saçımı ben ortadan ikiye ayıracağım. Daha rahat oluyor. Sonra şöyle tutam tutam alıyorum zaten. Biraz daha inceltelim. Şöyle başlayalım. Ardından yani her zaman bu şekilde yapıyorum. Tokayla bağlıyorum arka kısmımı. Şimdi yapmamız gereken şey ilk önce taramak. Çünkü taramadığımız zaman saçın içerisinde dolaşıklıklar olduğu zaman saç kırılıyor, üst üste geldiği için teller. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. O yüzden şimdi ince telli bir saça da sahip olduğum için ben şu an hepsini tarayıp otursam da ben yaparken bağladığımda, açtığımda falan dolaşmaya devam edecek saçım. Bunu yaşamamak için dediğim gibi her seferinde tekrar tarayacağım. Uçlarına şöyle bir iki fıs bundan sıkıyorum. Şimdi size göstermek için ben bundan sıktım birazcık uçlarıma. Şöyle, yani normalde bunu düzleştirirken yapmamak lazım, biliyorsunuzdur zaten. Eğer ıslak bir şekilde düzleştirirsek saç direkt kırılıyor. E, o yüzden normalde duştan çıktığımda dediğim gibi bu spreyle tarıyorum. Taramasını kolaylaştırması için. Çünkü dediğim gibi saçlarım çok dolaşıyor. Ardından taradıktan sonra bundan çok azıcık, bakın gösteriyorum. Sadece bu kadarcık alıyorum. İki elime şöyle yedirip sadece uçlarına şöyle sürüyorum.
Tekrar tarıyorum. Onu şöyle iyice alması için. Buralarım ıslak kaldı ama neyse, bu tutamı e, yakalım bakalım. Diğer spreyden kaldı ve düzleştiricimi uyguluyorum. Düzleştiricimi bu arada yüz altmış derecede ısıttım. Ayrıca önce sizden istediğim bir şey var. Herkes bu düzleştiricime lütfen <laughs> maşallah desin. Çünkü neredeyse herhalde dokuz on senelik var. Hani bantladı falan ama bozulmadı. Lütfen bozulmasın. Emektar. Bunu kullanıyorum. Ve başlıyorum düzleştirmeye. Bu şekilde. Ve bir kez daha uyguluyorum. Buranın üstünden birazdan tekrar geçeceğim. Ama bu tutamı bırakıyorum artık ve yeni tutamıma geçiyorum. Tekrar şöyle az bir tutam alıyorum. Yine bir kere tarıyorum. Ve tekrar az önce gösterdiğim kadar az bir şekilde bu kadarcık yedirip sadece uçlarını sürüyorum çünkü düz saçlı olduğum için ve kumral olduğum için saçım çabuk yağlanıp hemen belli olabiliyor. O yüzden hiç üst taraflara geçmeden sadece uçlarına bu şekilde yediriyorum. Tek bir kez daha tarıyorum ve tekrar düzleştiriyorum. Sonra o, ben iki tutamı aynı anda bir kere daha şöyle üstünden geçiyorum. Şöyle durayım. Direkt zaten bu e, kullandığım kremle birlikte yaptığım için otomatikman saç hem parlıyor hem hiç arasında dolaşık olmadığı için bu şekilde ipeksi bir şekilde duruyor. Ve yine dediğim gibi krem kullandığımız için iyice sabitlemiş olduğu için saçı, saçımız bozulmuyor. Direkt fön çektirmiş, kuaförden çıkmış gibi oluyor. Biraz daha hızlana, hızlandırarak buraları devam ediyorum düzleştirmeye. Şimdi de söylemek istediğim bir şey var. Eğer ard arda tek bir tutama mesela on kere uygularsak bu da saçı dediğim gibi yıpratan bir işlem. Onun yerine ben şöyle yapıyorum. Mesela tek başına o tutamı yaparken sadece mesela bir iki kere üstünden geçiyorum o an sıcağı sıcağına, belki üç kere. Sonra o ısı geçtikten sonra, yani saçım eski haline geldikten sonra, o sıcaklık gittikten sonra birkaç dakika sonra tekrar üstünden geçiyorum. Böyle olduğu zaman da üst üste aynı anda ısı uygulamadığımız için saç yıpranmamış oluyor. Ve aynı zamanda da pekiştirmiş oluyorum.
Bu arada bu videodan sonra bir de saçıma uyguladığım kürle ilgili video çekmek istiyorum. Çünkü onun bir hazırlık aşaması var. Bir bekletme süresi var. Bunları size göstermek istiyorum. Yani bu videoda değil ama bir sonraki videoda o da olacak. Çünkü kesinlikle saçımıza bakım sürekli yapmamız lazım. Yoksa saç çok hem yıpranıyor hem dökülüyor. Gürleştiren güzel bir kür tarifim var. Onu vereceğim size dediğim gibi. Artık bu tarafa geçiyorum. Saçlarım o kadar çok dolaşıyor ki taradığımda bile aslında parlıyor yani bir anda. Ya bu arada şu yaptığım işlemde saçınıza bir şey sürmüş olmak için sürüyorsunuz aslında. Yani yağ da kullanabilirsiniz. Argan yağı olabilir, farklı yağlar olabilir. Ben sadece böyle gratiste denk geldi aldım ve o yüzden bunu kullanıyorum. Fiyatı da on lira falan olması lazım. Kasa arkası ürünüydü. Yani siz de alabilirsiniz. Ve artık son kısma geldim. Ve evet, şöyle atayım öne. Saçlarım hazır. Parlak ve sağlıklı. Şimdi ben normalde yandan ayırıyorum. O yüzden şöyle o kısmı da yapayım. Ve evet, hazırım. Evet arkadaşlar, saçlarım hazır. Size dediğim gibi bunu göstermek istedim. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda yorumlardan sorabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.